Dünyanın en hızlı hayvanları sadece çitalarla sınırlı değil. Karada, havada ve denizde hızın sınırlarını zorlayan canlılarla tanışmaya hazır mısın? Başlıyoruz. İlk sırada kara üzerindeki tartışmasız hız kralı çita. Saniyeler içinde saatte yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Maksimumda ise tam saatte yüz yirmi kilometreye çıkabiliyor. Ama bu inanılmaz hızı yalnızca yirmi ila otuz saniye sürdürebiliyor. Gökyüzünün şampiyonu tepeli akbaba. Avına dalarken saatte tam üç yüz yirmi kilometre hıza ulaşıyor. Havadaki en hızlı canlılardan biri. Sırada denizlerin jet motoru, yelken balığı. Yüzgeçlerini yelken gibi kullanarak saatte yüz on kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Karada sürpriz bir rakip, kara antilopu. Hayatta kalmak için hızlı olmak zorunda. Uzun mesafeleri bile saatte yüz kilometre hızla koşabiliyor. Ve şimdi şaşırmaya hazır ol. Minicik bir yarasa olan Meksika serbest kuyruklu yarasa yapılan ölçümlere göre saatte yüz altmış kilometre hıza ulaşabiliyor. Bir diğer deniz hızcısı kılıç balığı. Keskin burnuyla suyu adeta yararak saatte yüz kilometre hızla ilerliyor. Ve son olarak devekuşu. Uçamıyor ama karada koşabilen en hızlı kuş. Saatte yetmiş kilometreye kadar hız yapabiliyor. Gördüğün gibi doğada hayatta kalmak için hızlı olmak sadece avantaj değil, bazen bir zorunluluk.